Arkadaşlar herkese merhaba. Judgesim'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Oyuna geçmeden önce size ufak bir sır vermek istiyorum. Şu aşağıdaki abone ol butonu var ya, o siktiğimin butonu. Ona bastığınızda 1. Banka hesabınızdan, 2. Cebinizden ve 3. Kredi kartınızdan asla para eksilmiyor. Bu bilgiyi unutmayın. Yani herhangi bir şey kaybetmeyeceksiniz. Şu aşağıdaki göt kadar minik abone ol butonuna basarsanız bir şey kaybetmiş olmayacaksınız. Bu bilgiyi de verdikten sonra videomuza geçebiliriz. Günü bitiriyorum. Hemen sıradaki dava. Gazete geldi. Yasa teklifi kabul edildi. Artık suç işleyen göçmenler sınır dışı edilecek. Bana ne amına koyayım?
Bana ne amına koyayım?
Ha, ben hakimdim değil mi? Beni ilgilendiriyor, pardon. Kesin şimdi bu göçmendir. Neymiş bunun derdi? Bakayım bakayım. Vatandaşlık var. Hayret. Sokak yarışına katılmak. Trafik güvenliği ve kurallarını ihlal etmek. Açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde trafik polisleri devreye attığı esnada bir sokak yarışına denk gelmiş ve şüpheli araçların peşine takılmışlardır. Uzun süren kovalamaca sonunda Connor McGlynn, adamın ismi bile zaten böyle bir sanki yarış arabası markası gibi, adlı şahıs kullandığı araçla beraber kaza yapmıştır. Şimdi aklıma bir şey takılıyor, bunu sormak istiyorum ben size. Dün attığım bir video ilk kez bu kadar fazla etkileşim aldı. 2700, bak sayıyı da söylüyorum. Peki bu 2700 kişiden neden bir kişi bile abone olmadı? Bu abone olayını ben takmıyordum ama dünden sonra takmaya başladım. Video beğenenler yok. Abone olan yok. Ya emek veriyoruz ya. Çekiyoruz. Samimi olmaya çalışıyoruz. Eğlendirmeye çalışıyoruz. Vakit harcıyoruz. O bu şu derken lan bir tane beğeni, bir abone olma tuşu. Neden ya? Olsanıza lan şu aşağıdaki butona bassanıza, yeter ya. Neyse tamam. Şimdi sinirlendim ve bu sinirimi bu Connor McGlynn'den çıkartacağım. Bu orospu çocuğu sokak yarışına katılmış. İnsanların canını tehlikeye atmış. Böyle orada çoluk çocuk olabilir.
Çoluğumuz var, çocuğumuz var.
Bunun cezası neyse bunun anasını siktim şimdi bak. Bütün sinirimi bundan çıkartacağım. Kaza yaptıktan sonra trafik polisleri tarafından, bak bir de kaza yapmış, hastaneye götürülmüş ve tedavisinin ardından tutuklanarak gözaltına alınmıştır. Connor McGlynn haricinde ekipler tarafından yakalanabilen sürücü olmamıştır. Bir tek bu enayi yakalanmış. Seni var ya mahvedeceğim şimdi. İfadesinde diyor ki, öncelikle ben bir sokak yarışçısı değilim. Yok ya. Diğer araçlar ile hiçbir alakam yok. Tabii tabii. Ben sadece kendi spor arabamla oradan geçmekteydim. Yaptığım tek şey diğer araçlardan bir an önce kurtulmak için hızımı arttırmış olmaktı. Tek suçum hız yapmış olmam. Yarışla bir ilgim yoktur. Tabii tabii tabii. Peki sen boş ver kardeş. Bakayım şurada bir delil varmış. Şunu hemen yapayım ben. 5. 1'e sen de buraya kaldın.
Neymiş? Deliller. Şahsın kullandığı araca ait polis ekiplerince yapılan hız ölçümü. 224 km hızla gidiyor bak. Yarış arabalarını geçmek istiyormuş. Aracın bagajında bulunan ve araca ait olan plaka. Plakada bagajda. Oh ne güzel. Konuş lan. Ne dersen de oğlum. İstediğini de var ya, seni sürüm sürüm süründüreceğim. Evet, Sayın McGlynn, ifadenizde sokak yarışçısı olmadığınızı belirtmişsiniz. Polis ekipleri sizi durdurmak istediğinde neden kaçtınız? Doğru. Sayın Yargıç, polis ekipleri beni durdurma sebebinin fazla hız yapmam olduğunu düşünüyordum. Trafik cezası yememek için kaçtım. E şimdi içeri gireceksin ama.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Geçmişte de sokak yarışında bulunmuşsunuz. Bak. Geçmişte de sokak yarışında bulunmuş. Bu zaten mimli. Oğlum seni var ya. Seni saçından tutup yerlerde sürükleyeceğim. Hapishanede seni var ya içine atacağım amına koyayım. Ne diyor? Geçmişte de sokak yarışında bulunmuşsunuz ve yakalanmışsınız. Bununla ilgili bir açıklamanız var mı? Sayın Yargıç, bu seferki tamamen bir tesadüf. Sadece yanlış zamanda yanlış yerdeydim. Hepsi bu. Peki neden plakanız aracın bagajının içindeydi? Çünkü aracımı boyatmak için plakamı sökmüştüm ve takmayı unutmuşum. Ya her şeyde bir cevabım var ya. Neymiş bunun cezası? Çok merak ediyorum. Çok umurumda değil ama bunu döşeyeceğim şimdi. Trafikte işlenen suçlar olabilir mi? Sokak yarışına katılmak. Cezası 5000 TL para cezası. Ağırlaştırılmış cezası 2 yıl hapis. Bunun şimdi sabıkası vardı. Ağırlaştırılmış cezayı buna monte ettik. Bir de 15.000 TL para cezası. Bak şimdi. Sana 2 yıl verirsem beni siksinler. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya. Şimdi suçlu. Önce bir para cezasını vereyim. Kitapta 15.000 yazıyordu. Ben sana 50.000 veriyorum. Tamam mı? Hapiste 2 yıl değil 10 yıl veriyorum. Hadi bakayım. Hadi siktir git. Geç bunları geç. Bunlar boş zarlar geç. Sizin yüzünüzü görmek istemiyorum. Direkt günü bitireceğim. 6. hafta dava 3. Bunun derdi neymiş? Gasp. Lan sen nasıl gasp yaptın oğlum ya? Sen bir şey çalsan kaçamazsın ki lan, şu tipe bak. Yani direkt yakalarlar. Helen Lona. İsmi de kız ismi gibi. Adlı şahıs 23 Victorina Caddesi'nde yürüyüş yaparken elinde taşıdığı cep telefonu gasp edilmiştir. Zaten kızmış lan. Ben bu adamın adını sandım. Adamın adı Adrian ne? Bowen'mış. Olayın gerçekleştiği konumda bulunan Coffee Week adlı mekanın kamera görüntüleri incelenmiştir. Bu kamera kesin çalışmıyordur bu arada. Yapılan incelemeler doğrultusunda görüntülerdeki eşkalin Adrian Bowen adlı şahıs olduğu kanısına varılmıştır. Adrian Bowen polis ekiplerince çalıştığı markete gitmekte olduğu esnada sorgulanmak üzere gözaltına alınmıştır. Market çalışanıymış bu tipini siktiğim.
Helen Leonard, bu telefonu çalınan kadın diyor ki haftanın belli günlerinde yürüyüş yaptım. 23 Victoria Caddesi üzerinde yürüyüş yapıyordum. Fakat o gün normalde yürüdüğüm istikametin tersine yürüyüş yapmaya karar vermiştim. Her şey güzel giderken elimdeki telefonumu birisi bir anda çekip aldı. O sırada yaşadığım şaşkınlık ve korkudan tepki dahi veremedim. Kendime gelince de çevremdekilerden yardım istedim. Kadın şoka uğramış. Bu çalanda diyor ki akşam saatlerinde çalıştığım Daily Gross adlı marketi kapatıp evimin olduğu istikametin tersine doğru yol aldım. Eşimle maddi kaygılar gereği sürekli tartışıyorduk. Çocuklarımın da pek huzuru kalmadı. Bu olaylar sebebiyle kafam çok bozuktu ve sağlıklı düşünmekte zorlanıyordum. Birden önümde yürüyüş yapan kadını gördüm ve elinde bir telefon taşıdığını fark ettim. Telefon fazlasıyla lüks ve pahalı görünüyordu. Sen de çalayım dedin. Çocuklar mutlu olsun, karı mutlu olsun. Tabii ya. Neresi lan burası, Muz Cumhuriyeti mi? Adrian Bowen devam ediyor ifadesine. Yaşadığım sıkıntılardan dolayı bu telefon bana çok cazip bir fırsat gibi göründü. Çalış satabilirsen ne? Cazip bir fırsat gibi göründü. Çalış satabilirsem en azından maddi kaygıları bir nebze olsun hafifleteceğimi düşündüm. Çalış satabilirsem ne oğlum ya? Çalıp satabilirsem olacaktı bu galiba. Yanlış yazmış. Benim beynimle oynuyorlar ya. Herhangi bir plan yapmadan bir refleksle telefonu kadının elinden çekip aldım ve koşmaya başladım. Sonrasında ise telefonu kapatıp cebime koydum ve evime gittim. Ya sen üf. Tamam, bu zaten itiraf da ediyor. Bir de delil de varmış. Dijital delil. Dijital delil ne olabilir ki dijital delil? Bakayım. Kamera kayıtları. Allah Allah, hayret, kamera çalışıyor. Olayın yaşandığı yere ait kamera kaydı görüntüsü yüz tespiti yapıldı. Tamam oğlum, sen çalmışsın zaten ya. Seninle mikrofona basmayacağım bile. Sen konuşmuşsun. Gasp yapmışsın. Senin suçun neyse vereceğiz. Ama dur bakayım senin dosyana bir. Akıl sağlığı pozitif diyor. Tamam. Vatandaşlık yok. Sen sınır dışısın ya. Vatandaşlık olmayanlara sınır dışı veriyorduk ya. Adrian Bowen. Ülkeden atıldın. Karın çocukları için çaldığın o telefon, artık karını ve çocuklarını bir daha asla göremeyeceksin. Aileni almadan seni sınır dışı ediyorum. Bir de zam almışız. Oh. O sokak yarışçısına geçirdim ya. O yüzden bana zam verdiler. Bak 1200 dolar oldu. Çok düşük ihtimalle suikasta uğrama şansımız vardı. Atlattık. Çok çok değil de düşük ihtimalle tutuklanma şansımız varmış. Evet, zam alır almaz maaşı da alıyoruz. Öde. Ne kadar girdi cebimize? Oğlum eksi 600 diyor lan. Ne oldu burada? Maaşı aldık 1200. Ev kirasına gitti 300. Ha, kredi borcu eksi 600. Bana ne kaldı? 100 dolar kaldı bana. Zamı vermese 0'a 0 çıkacağız onda da. He.
Tamam hadi gidelim. Bak bir şey istiyor. Almayacağım ki. Ne? Eşin çocukları arabayla okula bırakmak istediğini söylüyor. Bu durumda kendine taksitle yeni araba alman gerekecek. Haftalık 1000 dolar ödeme. Toplamda 9 hafta ödeme olur. Yani 9000 yapıyor. Kabul edildiğinde ilk taksit ödenir. Kabul etmezsen akıl sağlığın ciddi oranda düşecek.
Sen benim alacaksın, psikolojimi düzelteceksin de ben sana 3000 doları verdikten sonra gene bozulacak benim psikolojim.
Lan ben bu 9000'i ödersem zaten akıl sağlığım düşecek benim. Neymiş? Kabul etmezsem akıl sağlığım düşecekmiş. Bari cebimden para gitmesin. İki türlü de akıl sağlığım düşecek zaten. Reddediyorum amına koyayım. Akıl sağlığı %25. Oha delirmeye başlamışım lan. Bunu ben nasıl yükselteceğim? Bir dışarı çıkayım. Bar. Hoş geldiniz, ne alıyordunuz? Aa bak %10 akıl sağlığı viski. Viski kaç para? 30 dolar tutuyor. Hiçbir şey lan. Al. %40 oldu. Bir daha içebiliyor muyum? Aa içemiyorum. Tamam viski içtim. Bak 9000 dolar vereceğime 30 dolar viskiye verdim. Akıl sağlığımı düzelttim. Zekiyim. Bitir günü. Parlamentoya bombalı saldırı. Bak şimdi onlar da bize gelecekler. Saldırı sonrası parlamentoda idam yasası kabul edildi. Buna göre artık terör ve diğer ağır suçlardan yargılananlar idam edilecek. Oğlum terörist gelirse var ya. Tipe bak, gözlere bak. Bunda var bir şey ama. Aha terör, suçlamalar terör. Organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Senin... Lan atın lan bunu dışarı. Bak, geçtiğimiz günlerde parlamentoya yapılan bombalı saldırıda 19 sivil hayatını kaybetmiştir ve 2 milletvekili ağır yaralanmıştır. Bu mu yaptı bunu? Bu saldırı sırasında Cecelia karteli üyesi oldukları düşünülen 4 kişi kendini patlatmıştır. Bu patlatmamış mı? Ben seni patlatacağım, dur.
O ses neydi lan?
Geniş çaplı aramalar sonucunda Cecelia kartelinin üyeleri oldukları düşünülen 10 kişi yakalanmıştır. Yaralanmamış, yakalanmış. Kartel üyelerinden birkaçı yargılandıkları davalarda itirafçı olmuştur. Kartelin yöneticisi okuyamıyorum. Vallahi okuyamıyorum. Dur bir saniye. İtirafçı olmuşlardır. Kartelin yöneticisi ve bombalı saldırının planlayıcısı olan Juan Carlos'un kimliği ifşa etmişlerdir. Aha bu. Ya oğlum seni boşuna okumayacağım. Ben seni direkt idam edeceğim, tamam mı? Siktir git buradan. Sen teröre girmemiş misin? Teröre girenler direkt idam ediliyormuş. Suçlu idam. Hadi siktir git. Asın bunu, sallandırın. 3 günde ipten almayın. Sallansın dursun orada. Hani böyle tişörtünü yıkarsın, pantolonunu, donunu yıkarsın ya böyle asarsın böyle. Islakken rüzgarda böyle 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 sallanır. Onun gibi sallandırın bunu ama. Bitir günü. 7. hafta dava 2. Hızlı hızlı gidiyorum.
Bakayım şuraya bir. Tutuklanma ihtimalim %25. Suikasta uğrama ihtimalim %0 mı? Ne güzel lan. Bunlar ne yapmış? Boşanma davası mı bu? Dava konusu Henry William'ın trafikte kaza yapmasına sebep olan Robin Hudson'a karşı tazminat davası açması. Davada bir adet dijital delil bulunmaktadır. Açıklamalar. Henry William trafikte motosikletiyle seyir halindeyken Robin Hudson tarafından bariyerlere sıkıştırılarak kaza yapmasına sebep olduğu iddia edilmiştir. Kaza sonrasında Henry William 42 gün komada kalmıştır. Oha! Herif 42 gün komada yatmış lan motorcu. Henry William yaşadığı acının maddi ve manevi tazminatı olarak Robin Hudson'dan 250 bin dolar talep etmektedir. Şu öksüren kim arkadaki? Şu dışarı atın ya, hepimizi hasta edecek.
Hadi baba.
Şimdi ifadelerde Henry William. Henry William hangisiydi? Motorcu mu? Evet, motorcu. Bu Robin Hudson'da kadın. Kadın şoför onu sıkıştırmış. Henry William diyor ki şimdi. Trafikte motosikletimle seyir halinde gidiyordum. Önümdeki aracı sollamak istemiştim. Solladığım esnada bana yaklaşmaya başladı. Bariyere sıkıştım ve bir anda motorun dengesini kaybedip takla attım. Sonrasında hatırladığım tek şey büyük acılar çektiğim. Bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Çünkü beni düşürdükten sonra durup yardım bile etmedi. Gerçekten onu düşürüyorsun, yardım bile etmiyorsun. Ben şu an direkt senin notunu verdim sarışın kız. Seni cezan neyse üzerine azıcık da ben koyacağım. Çünkü bak burada bir insanlık suçu da var. Ne kadar suçsuz olsan da adama çarpmışsın, adam düşmüş. Lan bir dur, bir hastaneye götür, ölebilir ya. O ne yapmış? Basmış gitmiş. Sana insanlık suçunu da ekleyeceğim. Belki 2 katı ama 1,5 katı kesin yiyeceksin. Robin Hudson, o kadın diyor ki trafikte arabamla kendi şeridimde gidiyordum. Annemin hastaneye kaldırıldığını öğrendiğim için çok stresliydim ve bir an önce hastaneye gitmeye çalışıyordum. Ama şimdi bak geçerli sebebi de varmış ya. Annesi hastaneye kaldırmışlar, stresliymiş. Yani durmaması için bir sebep mi bu bilemedim. Bir kararsız kaldım. Kadına karşı bir yumuşadım şu an. İfadesi çok damardan girdi. Annem kanser hastası ve durumu ağır. Kaza esnasında olan biteni fark etmedim. Motosiklet kör noktamda kalmış olmalı. Daha sonraları mahkemeye verildiğimi öğrendim. Eğer kazayı fark etseydim kesinlikle durup yardım ederdim. Hiçbir trafik kuralını ihlal etmedim. Benim hatam olduğunu düşünmüyorum.
Bu Robin Hudson'ın şeyi var mı? Geçmiş şeylerine baksanıza bir siciline bunun. Bu trafik cezası falan yemiş mi? Hani trafik kurallarını hiç ihlal etmiyorum diyor ya. Bu bir kırmızı ışıkta geçmiş mi? Ters yöne girmiş mi? Hız yapmış mı? Bunun bir polis şşt, şunun bir şeyine getirsene bana. Yediği cezaları falan. Bunun ehliyet puanı kaç? Bana onun bilgisini verin. Ben bunu kimden öğrenebilirim? Dur, dijital delil varmış. Ona da bir bakalım. Bakayım. Olay anına ait kamera kaydı görüntüsü. Oo bak. Araba sola doğru gidiyor, gördün mü? Bak motorcu buradan geçecek. Motorcu buradan geçmek isterken bu da sola doğru gidiyor. Ama şimdi kadın da kendi şeridinde ama hafif böyle sola kırmış gibi. Sanki kadın bana biraz suçlu gibi geliyor ya. Bir de konuşturalım. Sayın Henry William, önünüzdeki aracın şeridini ihlal ettiğinin farkında mısınız? Aa doğru lan. Ben hiç bu açıdan bakmamıştım bak. Motorcu kadının şeridini ihlal ediyor. Sayın Yargıç, aracı sollamaya başlamadan önce korna bile çaldım. Beni görmeme ihtimali yok. Beni asıl üzen belki de ölümüme sebep olacak olmasıydı ama olay anında kaçmayı tercih etti. Sayın Hudson, olay anındaki sol dikiz aynasından motosikletliyi düşürdüğünüzü fark etmeme ihtimaliniz çok düşük diyor. En azından bir ses de mi duymadın? Sayın Yargıç, o an kafamda tamamen annem vardı, onu düşünüyordum. Sol şeritte olduğumdan sol aynama bakmıyordum ve aracın camları kapalıydı. Bu yüzden sesleri duymadım. Yani iki taraf da haklı gibi ya. Şimdi ama bu onun şeridini ihlal ediyor. Bunu da duymama şansı yok. Bu bence panikledi kaçtı. Ama bir trafik suçu yok. Sadece tek suçu kaçması. Şimdi seçeneklerde ne var? Henry William'ın 250 bin dolarlık tazminat isteğinin kabul edilmesine, Henry William'ın 250 bin dolarlık tazminat isteğinin reddine. Ya ben reddedeceğim. Kadın acaba yalan mı söylüyor? Annem rahatsız diyor. Fark etmedin diyor. Ama motorcu da onu şey yapmış. Şeridini ihlal etmiş. Tamam ama şeridini ihlal etti diye de canına kıymak zorunda değilsin ya. Öde lan tazminatı. Ani karar verdim. Yeter. Yoksa sabaha kadar düşünecektim. Bir anda karar verdim ve o tazminatı o kadına ödettirdim. 250 bin doları var mı bilmiyorum ama. Akıl sağlığım %40. Şunu biraz daha arttırayım. Bir viski daha içeyim. Bara gidiyorum. İçti. 60 dolar mı oldu? Dün 30 dolardı. Niye şimdi 60 oldu? Bir günde zam mı gelir? Lan mecbur olmasam içmezdim de. Bak 55'e çıktı. Sen araba almak istersin. Ben eve içip içip gelirim. Sana vereceğime 9000 doları gider her gün 60 dolara viski içerim daha iyi. Bitir günü.
7. hafta dava 3.
Of erkek ya.
Bu adamın gözleri ne lan böyle yerinden fırlayacak gibi? Nathan Lake. Vatandaşlığı var. Pozitif. Sabıka kaydı yok. Falan filan. Suçlamalar. Kasıtsız olarak ölüme sebebiyet vermek. Bu adam çok dikkatli birisine benziyor lan. Gözlere baksana, sonuna kadar açık. Nasıl kasıtsız olarak? Bu her şeyi bilinçli yapıyordur bence. Bunun yanlışlıkla yapacağı bir şey hiç sanmıyorum ben. Gbamin Tayi JR adlı şahıs nefes almakta zorlanan bebeğini hastaneye götürmüştür. Çekilen MR sonrasında bebeğin midesinde metal bir cisim olduğu görülmüştür. Bebeğin doktoru olan Nathan Lake, bu doktormuş lan. Nathan Lake ise cismin ameliyatla alınması gerektiğini söylemiştir. Tamam, buraya kadar normal. Cismin olduğunu fark ediyor ve ameliyat gerektiğini söylüyor. Doktor şu an görevini yapıyor. Ailenin onayıyla ameliyat gerçekleşir ve Nathan Lake ameliyatın iyi geçtiğini aileye belirtmiştir. Bebek taburcu edildikten bir süre sonra nefes alışında zorluklar yaşamış ve 24 saat geçmeden yaşamını yitirmiştir. Ana, bebek ölmüş lan. Bu doktor ameliyatından sonra. Peki bu doktor mu suçlu? Yapılan otopsi sonucunda, işte can alıcı nokta geliyor. Bebeğin midesinde ameliyat esnasında unutulan gazlı bez ortaya çıkmıştır. Ne? Gazlı bez mi unutmuş midesinde? Lan küçücük bebeğin midesinde gazlı bez unutmuş. Bu nasıl bir... Sen nasıl, nerenin doktorusun oğlum sen? Otopsi raporu bebeğin unutulan gazlı bez sonucu vefat ettiğini teyit etmiştir. Ana, bunun yüzünden ölmüş. Oğlum ihmalkarlık var, ben seni affedemem. Bunun üzerine bebeğin babası olan Gbamin adlı şahıs Doktor Nathan Lake adlı şahıstan şikayetçi olmuştur. Gayet haklı. Ben senin ifadeni dinlemeyeceğim. Okumayacağım senin ifadeni. Nathan, ha bu Gbamin Lake'miş. Bunu okuruz da. Şu Nathan'ın ne dedin lan bakayım? Öncelikle hatamı kabul ediyorum. Ve bu olay gerçekleştiği için çok üzgünüm. Dikkatsizliğimin sonucunda bebeğin ölümünü öğrendiğimde uzun bir süre kendime gelemedim. Alacağım cezalar umurumda değil. Tek istediğim ailesinin beni affetmesi olacaktır. Çok üzgünüm. Yani adam cezayı almayı kabul ediyor. Bu ne diyor? Bebeğimizin nefes almakta zorlandığını fark ettik ve hastaneye gittik. Orada doktorluk yapan Nathan Lake bize MR çekilmesi gerektiğini söyledi. Tamam, bunları biliyoruz. MR'dan sonra da içinde metal bir parça olduğunu söylemiş. Ameliyat almamız demiş. Niye aynı şeyleri anlatıyorsun? Dur şuradan biraz atlayalım. Diyor ki ameliyattan sonra da çok başarılı bir ameliyat geçtiğini söylemişti. Tamam, bunu da biliyorum. Bebeğimiz taburcu olduktan sonraki kısa süreçte eve geldiğimizde bebeğimizin yine nefes alamadığını fark ettik. Tamam, aynı şeyleri söylüyorsun. Tekrar hastaneye yetiştirmeye çalıştık fakat oraya vardığımızda çok geçti. Ölüm sebebini merak ettiğim için otopsi raporu istedim. Ölüm sebebinin ameliyat sırasında bebeğimizin midesinde unutulan gazlı bez olduğunu öğrendim ve şikayetçi oldum.
Tamam. Yani sen kusura bakma. Ne diyorsun bakayım? Öncelikle yapılan hatanın sorumluluğunu aldığınızı görmekteyim. Yaşanan durumu kısaca açıklar mısınız? Bebeği ameliyatından önce boşanma sürecinde olduğum eşimle tartışmıştık ve moralim çok bozuktu. Bu ameliyata girmemem gerektiğini düşünüyordum. Hastanede başka doktor olmadığını ve sadece benim ameliyat yapabileceğimi öğrendim. Ameliyatta ters giden bir şey yoktu fakat gazlı bezi bebeğin midesinde unuttuğumu fark edemedim. Tek isteğim bebeğin ailesinin beni affetmesi. Yani adam alacağı suçları, suç diyorum ya, alacağı cezaları çok önemsemiyor. O yüzden yani adama bir tık üzüldüm adama ama aha bak, bebeğin midesinde unutulan ve otopsi sonucunda ortaya çıkan gazlı bez buymuş. Yani bir tık üzüldüm adama ama yani bunu görmezden gelip seni affedemem. Cezan neyse yiyeceksin doktor bey, kusura bakma. Unutmasaydın küçücük bir çocuğun ölümüne neden olmuşsun. Suçunu kabul ettin diye seni dışarı salacak halimiz yok herhalde. Kasıtsız olarak ölüme sebebiyet vermek bu adamın suçu. Şimdi cinayet suçları buna mı giriyor? Kasıtlı adam öldürmek, kasıtsız olarak ölüme sebebiyet vermek. İşte burada. Cezası 4 yıl hapis. Bu adamın sabıkası yoktu. Direkt 4 yıl hapis vereceğiz buna. Yani sana ne indirim yapacağım, ne zam yapacağım. O da suçunu kabul ettiğin için. Eğer pişkinlik yapıp yok şöyle yok böyle falan filan deseydin bu 4 yıl cezanı 40 yılda yapardım da. Ama efendi bir adam olduğun için 4 yapıyorum. Aha yine zam aldık galiba. Evet, 1400 dolar olmuş. Maaşımış. Maaşımış. Bazen böyle konuşamıyorum. Hatta genelde konuşamıyorum. Çok şey yapmayın. Bir günü daha bitirdik. Bir hafta bitti hatta. Tekrar maaş alma günü geldi çünkü. Ama bu sefer 300 dolar aldık. Ne oldu? Neyi ödemedik lan? Bir şey ödemeyi unuttu herhalde. Neyse. Parayı çekelim. Cebimiz biraz para görsün. O 1810 dolar. Hop 2100 oldu. Lan soygun moygun olmaz değil mi? Ben bütün parayı üstüne tutuyorum ama. Sen yine kokusunu aldın değil mi? Ne zaman ben ATM'ye girsem, para çeksem senin kafanda bu ünlem işareti yanıyor. Geçen sefer 9000 lira masrafı sokacaktın beni. Araba istiyordun. Şimdi ne istiyorsun? Bak çamaşır makinesiyle buzdolabı bak. Eşin beyaz eşyaları sürekli bozulduğundan şikayetçi. Yeni beyaz eşya takımı için 1000 dolar istiyor. Kabul ediyor musun? Kabul etmezsen akıl sağlığın düşecek. Ya beyaz eşya bozuluyor diye. Bak bir de ikisini birden istiyor. Yani demiyor ki hayatım bu ay çamaşır makinesini yenileyelim, diğer ay işte buzdolabını yenileriz demiyor. Bak ikisini birden istiyor böyle. Hem buzdolabı hem çamaşır makinesi. İkisini birden yenileyelim. Hatta komple evi yenileyelim değil mi? Seni de yenileyelim. Sen hep zararsın ya. Her hafta bir şey istemez mi kadın ya? Al 1000 dolar al. Al. Aldım çamaşır makinesini, buzdolabını, tamam mı? Sus. Günü bitireceğim. Hatta bu bölümü de burada bitiriyorum arkadaşlar. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız bak bu sefer abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.